Evet gençler, bugün itüşümü çekeceğim size. Arıkapı'dayız. Meşhur Arıkapı'mız. Aşağı doğru gideceğiz. Enteresan bir sizin için geldik okula. Gamzeciğimi de getirdim. Kendi de çek bakalım Gamzeciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Gamzeciğim de geldi. Başlıyoruz. Gelin şimdi yürü yokuş işte. Şurası bak bak şuraya bak. Orada Fen Edebiyat. Orada mesela matematik mühendisleri, kimyager, fizikçiler oradalar. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Bu yokuşu ben hiç sevmiyorum gençler. Arabası olan birisi olunca beni yukarı bıraktırıyorum. Biraz göbek o yüzden çıktı.
<laughs> Gamze arı kapıya bırakıyor beni İhsan.
Aynen. Arı kapıya beni bırakıyorlar arkadaşlar. Hadi gelin. Şimdi arkadaşlar burası da kulüplerin etkinlik yaptığı bir yer. Buraya fabrikalar mabrikalar geliyor. Yok Q M B geliyor. Salak salak firmalar geliyor. Burada sizi kapmaya çalışıyorlar. Burada da yazın yüzüyoruz.
Havuza giriyorsunuz burada.
Evet şaka yaptım. Girmiyoruz. Burada elektrik akımına kapılırsınız arkadaşlar. Zaten çok pis bak. Kuğu bile yok. Şimdi arkadaşlar buranın pek bir numarası yok. Yani bir tanıtım günleri falan oluyor. Onun dışında saçma sapan bir şey. Buradan mı tanıyacaksın yani okulu? Bilmiyor musun zaten? İTÜ yazacaksan yazarsın yani.
Buradan tanıyamazsın.
Burası boş beleş yapıyorlar burada. Boş boş insanlar var.
Ay!
<laughs> Sesim gitti. Gamzeciğim bak şurada gördüğün yer TOKİ tarafı. Buraya hazırlık kampüsünü taşıyorlar. Okul iyice curcuna olacak.
Artık Maçka'da olmayacak mı hazırlık?
Maçka'da değil, hazırlık Maçka'da değil. Ama makina, e, şey işletme mühendisliği Maçka'da arkadaşlar. Oraları yazmıyoruz. Ya çünkü burada değil. Ha, burada bir bölüm yoksa İTÜ'de pek yazmaya değer bir şey değil yani. Ya yazardaki bölümleri yazacağız. Şuradan da böyle e, ansagrata gibi geçiyorsunuz, şeye gidiyorsunuz. Ne derler onun adı?
<laughs> Kırıntı bıraka bıraka.
<laughs> İnşaata gidiyorsunuz. Orada daha böyle düşük puanlı bölümler var diyelim. Üzmeyelim. Ben pek arkadaşlık <laughs> yapmıyorum onlarla.
Hmm. <laughs>
Şaka yaptım. Bir sürü inşaatçı arkadaşımız var tabii arkadaşlar. Ama yatay geçişlerle fazla konuşmuyorum.
Tabii çok var.
Şimdi orası kesin. Mesela geçen sınıfımda bir çocuk Piri Reis'ten gelmiş anasını satayım. Yatay geçişle yetmiş bin yapmış. Yanımda bir de benden bir sınıf üstte. Çocuk benden üç yaş küçük.
Aa.
Dedim ki tamam kanka dedim, görüşürüz dedim. Bir daha da konuşmadım onunla. E çünkü ki hakkıyla girmemiş.
<laughs> Aynen öyle.
Ben salak mıyım?
Aynen. Sen de yatay geçişe geçebilirdin.
Salak mıyım ben? Ben de geçerdim. Ben yatay geçiş, yatay geçiş, L G S onlara inanmıyorum.
Sen hakkınla girdin Y K S'ye.
Öyle gelenler benim için alt tabaka İTÜ'lüdür. <laughs> Anladın mı? Y K S ile kazanacaksın.
Burada bir hiyerarşi var.
Tabii bak çevre maden mühendisliğini yok, ben, bende bir ırkçılık var birazcık.
Peki bunu düşünen tek sen misin? Hakikaten hor görülüyorlar mı?
Hor görülme yok. Ba- bana biraz da darbe yedim <laughs> ben Y K S'de. O yüzden pek saygı duymuyorum onlara. İşte bak burası da İTÜ'nün satış mekanı. Buradan mesela tişörtler falan alıyorsun. Bu L B'den X'ler, X X'lerce olsa da neyse. Şimdi arkadaşlar burada ilk bin buradan geçiniyor. Tamam mı? Mesela şu gördüğün çanta bak Gamzeciğim. Bu iki bin yirmi üçte girenlerin çantası. Her sene farklı bir çanta tipi var.
Ha, aynen.
Ee, o çantayı alıyorsun. Mesela ben yirmi ikide girdim için benimki daha bir kumral bir şeydi. Kumral mı?
Kumral.
Kum, bej renkteydi.
<laughs> Kumral bir doksan.
Yani buradan ben mesela aldım ya burs. Bursa gidiyor buradaki bütün paralar. İTÜ'nün yükselmesi sebebi de zaten bu kadar aşırı yükselmesi sebeplerinden biri de bu. Yurt dışına yurt dışına yolluyor hazırlıkta. İlk yüze yapıyor galiba. Ondan akabinde bayağı para veriyorlar. Boğaziçi ile denkleşmesinin sebeplerinden birisi de bu. Bir de teknik.
Çok burs toplaması.
Ah çok para kazanıyorlar çocuklar. Acaba kupalayayım sana.
Evet, bana kupa al. Ay, bunu istiyorum.
Bizim ensenin alı daha iyiydi.
Ensenin aldı, evet, daha güzeldi. Bu arı çok canavarımsı bir arı.
Aşkım bu da iyi, bu da iyiymiş lan, baksana siyah.
Aşkım ya, hayır ya.
Kötü mü? Ne diyorsun lan okuluma?
Evet, kötü.
Kötü mütü diyemezsin. Sen kendi okuluna bak. Sen okulun...
Kapatıyorum.
Arkadaşlar sizi metçimlere getirdim. Buranın da olayı arkadaşlar arkamızda bak Gamzeciğim göster. Havuz dersleri var. Şurada bak soldaki kahve mekanı göster. O da İTÜ satış mekanı. Orada da bursları besliyoruz.
<laughs> Besliyoruz.
Burada biliyorsunuz Eslep var. Eslep'i böyle böyle yapıyoruz. Aldırmıyoruz kimseye. Şurada da Mok var arkadaşlar. Bu ikisi çok mutlu şu anda. Aşırı aşırı para yapıyorlar. Önlerinde kuyruk oluyor. Burada mesela mat bir, mat iki dersleri buradan alınıyor. Burada da frisbee oynuyoruz.
Hmm.
Atayım, tut, tut.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi burada ben de ilk defa hafta sonu geliyorum.
Bu ne çadır ya böyle?
Çadır kurmuşlar. Büyük ihtimal inşallah hocalardır diyelim. Gençlerim olmaz.
Hayır.
Bir kere basket oynadım gençler burada.
Genç.
Geçen yıl.
Aa.
Sonra ev çok uzak anasını satayım. Oynadım oynadım. Kanter oldum. Eve bir gittim.
Tamam.
Hasta oldum. Böyle bir şey olamaz yani. Bir daha oynamadım o yüzden basket.
İşte burada yurtta kalıyor olman lazım.
Aha bak bak kumaş kumaş kumaş. <laughs> Kum kum.
Kumaş.
Kum bak. Bak şimdi burada gruplar halinde sosyal sosyalleşiyorlar, anladın mı?
Ha, voleybol oynuyorlar.
Buranın şimdi e, gençler piyasa nasıl yapacak?
Hı.
Bu şekilde yapıyorlar piyasayı daha çok. Voleybolda kulüpler mulüpler şey yapıyorlar. Dıdısın dıdısı. Bak hazırlıkta kesin okuyorsunuz. Hazırlık okumazsanız arkadaşlar arkadaşınız olmaz. Onu da söyleyeyim. Çünkü hep bölümdeki çocuklarla ayrı ayrı derslerde oluyorsunuz. Bir sınıf kültürü burada çok yok. Azıcık var. Arkadaşlar burada da gençlik merkezi var gördüğünüz gibi. Burası şey, İTÜ'nün ülkü ocakları. Burada öyle çay, sigara bedava buradan. Her şeyi alabiliyorsunuz. Bak Osimhen formalıdan anlamış olman lazım. Burası böyle bir yer. Evet arkadaşlar şimdi tarihi bir ana şahit oluyoruz. Burada Amerikan futbolu oynuyor. Görüyorsunuz İTÜ'nün manda himaye altında olduğunu. Gidip burada top oynayacağını Amerikan kültürünü çocuklara aşılıyorlar. Lanet olsun buraya. Şurada stadyum taraftarları falan da var.
Ya,
Ağaç da var. Bu ne böyle ya? Burada mezuniyet oluyor normalde. Mezuniyet ben inşallah yapacağım.
bu sahada mezuniyet mi oluyor?
Aynen inşallah ben olacağım mezun. Değil mi?
Ay şimdi bu bayırdan yuvarlansak ölür müyüz?
Gamzeciğim olacağım değil mi? Bayırdan yuvarlansak mı? Güzel bir an olur ama. Yapayım mı video izlensin diye? Salak salak şeyler yaptım da panda mıyım ben? Ya bak, bak nasıl koşuyor bak, ambulansı bile var.
<laughs>
Süper ya. Özgür Özel ambulans gelsin.
Oha.
<laughs> Ambulans gelsin diyor ambulans. Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. Arkadaşlar Elektrik Elektronik Fakültesi'ne girdik. Burası benim mahremim. Şurayı her gün selamlayıp giriyoruz içeriye. Şimdi derslikleri size göstereceğim. Hatta sınav provası da yapacağız. Gamzeciğim gözetmen olacaksın, tamam mı?
Tamam, ben senin gözetmenin olurum.
Hadi gel bakalım. Şimdi arkadaşlar burada daha çok İngilizce okuyanların derslikleri oluyor. Burada hiç derse girmedim. Bir kere sınava girdim. Çok bir işe yaramıyor ama. Şimdi bir dersliğin içine sokayım sizi. Ama öyle ağam şu an, aa bu muymuş İTÜ? Salak salak cevaplar vermeyin, tamam mı? Hakikaten salak salak çünkü. Şimdi girdik.
Gel.
Hadi bakalım.
Şimdi buralarda derslikler yapıyor. Büyük gene değil mi?
Oha. Ha babam sınıfı gibi.
Ha, ha, <laughs> şimdi arkadaşlar burada bir sınava giriyoruz.
Dur ben şimdi senin gözetmenin olacağım.
Bak şimdi gel gel şimdi gözetlerin ol. Ben şimdi İTÜ kartımı çıkardım.
Tamam.
Burada sınav, sınavdayım. Bu da benim kimliğim olsun. Kimliğini koyuyorsun. Sen imzayı getiriyorsun, tamam mı? Ben buradayım.
Tamam.
İmzayı getir.
Tamam dur şuradan hoca olarak getireyim.
Sen oradan gel. Ay bu sınav çok zor ya. Yapamıyorum ya. Ne yapacağım?
Ay tek kişi gelmiş sınava ya. Of telefonla oynayamayacağım.
<laughs> Hocam imza atacağım ya.
<laughs> Hmm, çabuk.
Hadi ne zaman çıkabiliyoruz?
Terbiyesiz terbiyesiz konuşma benimle.
Ne diyorsun ya? Şikayet edeceğim seni CİMER'e.
<laughs> Hemen göster kimliğini.
Al bak burada benim İTÜ kim?
Bu ne biçim bir sensin?
<laughs> T C M okuyor mu? kırk bir seksen dokuz.
<laughs> Hiç sen gibi durmuyorsun.
E, ne yapayım burada kilo aldım ya. Niye yüzümü vuruyorsun hocam ya? Yaşlandım mı?
Sus tamam otur sıfır.
<laughs> Evet arkadaşlar sınavımız aynen böyle oluyor. Keşke hep Gamzeciğim gözetmen olsa. Yum gözünü. Çete atayım hemen. <laughs> Tekrar üstüne ceza mı veriyorsunuz hocam?
Arkadaşlar buraya kadar gelmişken buraya bir imzamızı bence bırakalım.
Pakfiliz bebeği.
Evet.
Fatih'ten şeye mi diyorsun? Ee, Sarıyer'e.
Benim yazımın güzellik.
Evet ya. Süpersin. Hocam, hocam. Hadi anlatın yüksek gerilim tekniği.
Yüksek gerilim tekniği çok yüksek gerilimlerde olur.
Sonra <laughs>
Sonra gerilir ve kopar.
Max biyomühendis diyorsun ha? Tamam bu kadar dans yeter. Hadi çocuklar beklemesin. Arkadaşlar Elektrik Elektronik Fakültesi e, aslında İTÜ'nün can damarı. Çünkü bütün en sağlam bölümler burada: elektronik haberleşme, elektrik, kontrol otomasyon. En kötü benim bölüm yedi bin küsür yani, siz düşünün. Buradaki şeylik düzeyi, ineklik diyeceğim de çocuklar böyle böyle yürüyorlar bak. Arkadaşım yok bu fakülteden. Ne çevreden oluyor benim arkadaşım, maden mühendisinden oluyor. Öyle çocuklarla takılabiliyorum. Bak burası da bomboş.
Ay korku filmi gibi. Ne kadar sesim yankılanıyor.
Bizim gibi. Evet. Bak hep hep ben sınavlara şurada giriyorum.
Şarkı söyleyeceğim.
dört bin yüz dörtlü sınıflar burada. Şurada da beş bin yüzlü sınıflar var.
Ay ne güzel gözüküyor. Çok aşkım baksana sanatsal bir çekim.
Evet.
Bak.
Oha süper. Burada da e, büyük sınıflar da oluyor. Ben yukarıda bir tane amfimiz var. Onu göstermek istiyorum size. Gel kardeşim yukarı çıkalım. Bu taraf kontrol otomasyon mühendisinin olduğu yer. Bu dekanlığı mekanlığı burada. Bayağı rahat. Bizimkini çok ücra yere atmışlar. Oraya doğru gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu en sevdiğim sınıflardan bir tanesi de bu. Burada ders dinlemek gerçekten zevkli oluyor. Ben yerde şurada oturuyorum.
Oo. Sen buradan çok story attın.
Evet buradan bak. Buradan tam böyle bir üniversite havası var yani burada. Burası okeytodur. Şurada otururum ben genelde. Etli sütle pek karışmam. Önde tablet reisler oluyor. Not alıyorlar. Onlar e, sonra hep geçiyorlar her dersi.
Onları biraz sövüyoruz.
Ay çok güzel ya. Çok tatlı.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Bakın ne, ne varmış burada? Bu ne lan böyle? Open loop diyor.
Ay şimdi Tork'un formülü.
Kir, Kirchhoff'lar falan var. Hmm, nice'miş. Hadi devam edelim hayatımıza. Bir en sevdiğim yeri göstereceğim. Sonra bitireceğiz. Evet, benim bölüme geldik. Gamzeciğim gel bak, şurada çok üzücü bir anımız var. Halit Ayar Amfisi. Bu benim e, elektrik mühendisliği giriş dersini aldığım yer burasıydı. Halit Ayar da arkadaşlar Taksim'de İstiklal Caddesi'nde bir tane kapkaççı bıçaklayarak öldürmüştü. Onun ad- anısına verdiler bu amfiye ismini.
Aa.
iki bin on dokuzda, iki bin on dokuzda hiç unutmuyorum.
Kim ki o?
Çok, bu bölümün elektrik mühendisliği öğrencisiydi.
Aa.
Çok üzücü bir olay. Hatta neyse bayağı kötü bir olay yani. Devam edelim. Arkadaşlar bu fakülte e, bayağı böyle yüksek puanlı ama ne çocuklar yapmış. Yani bu salak yapmış ben mi yapamayacağım mantığında ilerleyebilirsiniz. Öyle insanlar var. Ama bir de şöyle insanlar da var. Adam mesela onuncu sınıfa gelmiş. Buradan çıkamıyoruz. onuncu sınıfta yazılım öğrenmiş. Adam bütün şeye hakim zaten. Ne derler ona? Ne okuyacağını da on beş yaşından beri biliyor. Bunlar da yüzde otuz, yüzde kırkını oluşturuyor buranın. Onlar bayağı herhalde istediği yere girer diye düşünüyorum. Kullanmıyoruz Türk Telekom. Depremde çekmiyor biliyorsunuz.
Kullanmıyoruz. Boykot.
Boykotta orası da. Şimdi şurası bak, toprak niye öyle olmuş sence, bir tahmin et.
Çünkü çimlere basmamak için oradan geçmişler. <laughs>
Evet, burada şimdi benim gibi şişkolar buradan gitmiyor, buradan geçiyor. Hadi gel gel biz de geçelim.
Kestirme.
Evet, yapıyoruz.
Hipotenüs. Bakın bu bir dik üçgen.
Yani çok böyle aa itü mütü buradaki çocuklar şöyle böyle diyecek bir durum yok.
Bu da hipotenüs.
Burada her telden model var. Ee, herkes her Allah'ın kulu da yapabilir. Öyle special one'lık bir durum yok yani. Öyle gözünüzde büyütmeyin diye son cümlemi ekleyeyim. Hadi kahve alalım sana. Şimdi arkadaşlar burada M E D'in içi. Buradaki e, şeylerde hep bilgisayarla falan çocuklar ders çalışıyor. O yönden bayağı Word ama yer kapıp da şarj aleti yer bulmak çok zor. Şu tarafta da bir kantini var falan var. Bir yukarıda amfi göstereceğim size. Gel bakalım kardeşim. Yoklamayı aldım. Aldım yoklamayı. Çık dışarı.
Ay hocam çok özür dilerim.
Tamam. Gel, affettim, güzel bir kızmışsın sen. <laughs> Şimdi arkadaşlar burası da tam M E D'in amfisi. Üniversiteyle tanışma yüz bir. Mat bir, Mat iki, Fizik bir, Fizik ikilerin hepsi burada veriliyor. Birinci sınıf dersleri. Burasında böyle millette enerjiyi sömürüp bölüme götürüyorlar. Orada da hayatta kalma mücadelesi. Burada ilk lise enerjisini yaşayabileceğiniz tek yer bu, bu kampüs.
Hmm.
Kampüs demeyeyim de işte amfi. Burası da Word. Ben şimdi buradan şey alıyorum. Sosyal güvenlik hukuku dersi alıyorum mesela burada. Tam oraya geldik. O da derse kalkabilirsem. Ha bir de şöyle durumlar var. Dersler sekiz buçuk oluyor. Eğer yurtta kalmıyorsanız çok sıkıntılı. Ben çoğu derse yetişemiyorum.
En azından ulaşımı kolay ama direkt metro ile geliyorsun ya.
Ama sekiz buçuk dersine nasıl yetişeyim ben şimdi?
Ama işte altıda kalkacaksın.
yedide kalkıcı, altıda kalk. Niye kalkıyormuşum yani? on buçuk olsun. Salak saçma iş.
Seni Acun Medya'ya sokacağım.
Bir tane koyacağım şimdi buraya var ya. Ne salaksın ya. sekiz buçuk gene sinirlendim. Bak hiçbir derse giremiyorum. Yazık değil mi bana? Dükkanın, dükkana kim gidecek?
Aşkım uyan gir.
Dükkanı açarım anasını satayım. Bu kadar erken kalkıyorsam.
<laughs> Rozetin de çok hoşmuş.
Sağ olasın. Gel bakalım. Şimdi yukarıda da bir şeyler var ama hiç gitmedim ben ya. Yukarıda dersim yoktu.
Boş ver ya, şimdi çıkamayacağım o kadar da.
Orada herhalde salaklar okuyor. Hadi gel bakalım. Şimdi bir şey daha var ha. Şurayı çek. Burada e, standlar kuruluyor. Baykar falan geliyor. Böyle büyük firmalar geliyor. Borsadaki gördüğünüz firmalar hep buraya standlarını kuruyor. Çocukları staj yaptırtıyorlar falan. Üçüncü sınıf olma şartın var. Ben artık bu yaz kendimi yazdıracağım. Nereye yazdıracağım bilmiyorum. Kim kaparsa. Beni o kadar doluyum.
<laughs>
<laughs> O kadar doluyum yani. İTÜ hakkında ne düşünüyorsun şu anda?
İnanılmaz bir okul. Böyle mesela
Şimdi sen Medeniyet Biyomühendislik bitirdin öncelikle.
evet.
Orayı biliyorsun. Medeniyet bu arada Devlet Üniversitesi. Ben de oradan sonra bir daha üniversite sınavına girdim bilmeyenler için.
Kimse inanmıyor Medeniyet Devlet Üniversitesi olduğuna ama Medeniyet Devlet Üniversitesi.
Evet. Dev. Ne düşünüyorsun şimdi İTÜ hakkında?
Burası bildiğin kahvemde iki satış mekanından çocuklara yardım ettik.
Kahveni de göster. Aynen, İTÜ satış mekanı. Süpersin.
Şimdi burası bildiğin okul yani. Bayağı okul, okul, okul.
Hı hı.
Medeniyet biraz daha amatör kalıyor buranın yanında. Hatta aslında bence diğer bütün üniversiteler amatör kalıyor buranın yanında.
Birçok üniversite.
Bir tek ODTÜ'yü bilmiyorum.
Mesela Yıldız'a gittim ben. Yıldız da buranın yanında çok amatör.
Yıldız çok amatör kalıyor buranın yanında. Ama bak burayı görmesen, sadece Yıldız'ı görsen Yıldız da çok güzel.
Tabii Yıldız'ı çok be- beğenirsin, evet.
Burası böyle bayağı yeşilliği çok. Bir de biz üşendik gitmeye ama böyle göletleri falan da var.
Göleti var aşağıda.
Böyle tenis kortu, spor alanları. Yani burası aslında küçük bir şehir.
Bir değer veriyorlar. Hı hı.
Öğrenciye değer verdikleri çok açık.
A yüz bir Migros'u var.
Tabii canım, marketleri var. Her yerde yemek yerleri var. Restoranlar, normal öğrencilerin daha bütçesine yetebileceği yerler. Böyle e, binaların içi biraz daha renksiz dışarıdan. Dışarısı daha cıvıl cıvıl. Ama böyle orada da fark ettiyseniz eğer vlogda sınıfın içine girdiğin anda orası da böyle çok hoş bir ambiyansı var yani. Burada okuyan bir çocuk mesela düşünüyorum direkt yerleşen buraya. Ee, yani atıyorum Anadolu'dan falan gelen inanılmaz büyülü bir yer yani burası.
Senin gibi.
<laughs>
Sonra
Yani burada okumak çok özel hissettiriyordur diye düşünüyorum kıymetini bilen için.
özel hissettiriyor. Mutlu ediyor. Baksana yirmi beş yaşında koşturuyorum, hala bitirmeye çalışıyorum. Yani buranın diplomasıyla başka yerin diploması bir olamaz.
Acayip bir yer ya. Şuraları da çeksene.
Burada
Yani burası resmen gelmişsin böyle şehir dışında tatil yapıyorsun. Bir yandan okulunu okuyorsun falan. Çok keyifli bir yer yani.
evet, İstanbul bir de.
Bir de insanlar da arkadaşlar çok böyle temiz çocuklar yani. Onu görebiliyorsunuz.
ODTÜ mü İTÜ mü?
İTÜ tabii ki.
İstanbul farkı mı?
İstanbul'daysan İTÜ.
A- Ankara.
Ankara'daysan ODTÜ yani. Ankara'dan da İTÜ'ye gelinmez bence.
Ben gene ben Ankara'da maddi durumum iyi, İTÜ'ye gelirim.
Ben gelmezdim. Ben gelmezdim.
O, sırf or, şey için, İstanbul için.
ODTÜ'de okurdum.
Network ağı çok daha yüksek.
Niye İstanbul'a girişler kapalı mı ya?
Bir de şimdi e, İTÜ, İTÜ'nün Boğaziçi ODTÜ'den ayıran özelliklerinden biri de biraz omurgasız bir okul olması.
Gelirsin gene. Şöyle yaparsın.
Şeyi bozulmuyor çok. Akademisyenleri zayıflamıyor. Güçlü kadrosu çok.
Ama mesela bak Ankara'da ODTÜ'de okuyor olsam staj yapmaya İstanbul'a gelirdim yani.
Aselsan falan var orada ama Roketsan var.
Tabii.
Orası da ODTÜ'lüler çok var.
Evet doğru. Doğru.
Yani kısa, uzun lafı kısası arkadaşlar, süper bir okul yani.
Aynen.
Benim için pozitif ayrımcılıkla zirvede. Sizi bilemem. Ben çok seviyorum ama.
Kesinlikle. Bence de çok tatlı bir okul.
Vedalaşalım. Arkadaşlar vlogumuzun sonuna geldik.
Çok tatlı bir okul. Çok güzel bir okul.
Evet, güzel bir okul. Ee, öyle ben giremem İTÜ falan demeyin. Ne oluyor abi? Yani kimler kimler okuyor?
Oraya giriyoruz bir şekilde.
Kimler kimler okuyor yani. O yüzden İTÜ'de Elektrik Elektronik Fakültesi'nde eğer okursanız şampiyonsun abi. Direkt şampiyonsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ne istiyorsanız yorumlarda yazın. Ona göre de içerikleri devam ettirelim. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Pakfiliz Kitabevi gururla sundu.
<laughs>